Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun, günaydınlar olsun. Cenab-ı Allah'ın selamı YouTube arkadaşlarımın üzerine olsun. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben karşınızdayım. Çok iyiyim, binlerce şükür. Ee, bugün sizler için e, sulu köfte tarifi vereceğim arkadaşlar. Onu nasıl yapılıyor, nasıl yoğruluyor. Çünkü bazı arkadaşlar diyor ki biz yapıyoruz, köftelerimiz dağılıyor. Ee, ben de onun tarifini vereyim arkadaşlar. Benim köftelerim asla dağılmaz. Ne un koyarım ben, ne ekmek koyarım. Köftelerime de hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Onun tarifine geçelim. Şöyle bir buçuk kilo kıyma. Bunlar her birisi yarımşar kilo. Bir buçuk kilo kıyma arkadaşlar. Tuz, karabiber, reyhan. Reyhan köfteye çok yakışıyor, pul biber. Biz köyde pul biber koymazdık. Burada koyuyorum. Reyhanla karabiberdir köftenin özelliği. dört diş sarımsak rendeledim. Rendenin ufak gözüyle. iki kuru soğan rendenin büyük gözüyle rendeledim. Suyunu süzmedim. Suyuyla koyuyorum. Çünkü burgul koyacağım için onu gevşetmesi lazım. Şöyle bir dolu kase burgul. Kısırlık burgul. Bir demet ince kıyılmış maydanoz. Olmazsa olmaz üç adet yumurta. Benim köftelerim neden dağılmıyor arkadaşlar? Yumurta koyduğumuz için dağılmaz. Ben bunu iyice yoğuracağım. Özleşene kadar. Hatta burgulu biraz az gelebilir. Bir bakayım da. Peki biraz daha koymak isterim. Koyarsam onu da gösteririm arkadaşlar. Köftenin özelliği, bak böyle elinizin tabanıyla şöyle e, çiğ köfte yoğurur gibi yoğurmanız lazım ki o özleşsin. Bir köfte özleşirse, tel, tel, tellenirse o köfte asla dağılmaz, parçalanmaz. Ben un koymuyorum. Ekmek de koymuyorum. Ekmek böyle hiç yakışmıyor. Ben ekmeği sade kuru köftelere koyarım. Sulu köfteye koymam. Köfteyi böyle elimizin tabanıyla eze eze yoğurmamız lazım ki o özleşsin. Bazıları da don.
Ben buna bir çay bardağı daha burgul koyayım. Şöyle bir su bardağı daha burgul koydum. Çok doldurmadım. Hani sizler yarım kilodan yaparsanız kıymayı bir su bardağı burgul koyun yeter arkadaşlar. Yumurtayı da iki koyun isterseniz, bir tane koyun. Hani dağılmasın yumurta. Benim köftelerim neden dağılmıyor? Yumurta kırdığım için. Yumurta kırarsanız yumurta tutuyor köfteyi. Ben hatta buna bir yumurta daha kıracağım. Burgul koydum ya, açılma olmasın. Arkadaşlar bir yumurta daha koyuyorum ben buna. dört yumurta oldu. Çünkü burgul koyduğum için açılma olmasın. Yumurta kokmuyor. Yumurta kokar mokar derseniz eğer asla kokmaz. Çünkü baharat var içinde. Reyhan olduğu zaman reyhan köfteye çok yakışıyor. Zaten biz köylerde karabiberle reyhan koyardık. Bir de tuz. Başka bir şey koymazdık. Ben bunu bir yirmi dakika böyle yoğurmam lazım. Özleşene kadar. Köftem tamam. Bakın şimdi arkadaşlar, yakından göstereceğim. Bakın arasına. Bakın tel gibi görüyor musun? Uzanıyor. Bu köfte asla daha ufanmaz. İstersen iki saat pişir. Kaynat. Asla daha ufanmaz. Çünkü tel tel oldu. yirmi dakika elimin tabanıyla ben bunu hazırladım. Şimdi yuvarlarken eldivenle yuvarlayamıyorum. Tepsimi hazırlayayım, ben onu yuvarlayayım. Şimdi köfteye şöyle elimizi suya batırıyoruz. Batırdıktan sonra şöyle avucumuzun içi ortasıyla misket. Misket büyüklüğünde şöyle yuvarlıyoruz. Bunun zaten çok büyüğü iyi olmaz. Misket köfte dediğimiz zaman. Bunu ben salçalısını yapıyorum. Geçen eşkilisini yaptım. Bir de bunu ben e, şeyli yapıyorum. Havucu, patatesi kızartıyorum, sulusunu yapıyorum. Öyle de yapıyoruz. Ben kendim <laughs> sevmediğimi biliyor diyoruz diyorum ya. Patates güzel olmuyor, bilmiyorum köftenin içinde de. Ama bir gün kıymam az olursa öyle bir köfte yine yapacağım, sulu köfte. Patatesi, havucu kızartacağım. Öyle yapacağım arkadaşlar. İşte ben de böyle hayat çalışmayla gidiyor arkadaşlar.
Şükür ki çalıştığım yerler çok iyi. Hani yaşımıza göre yaşımız ilerledi, küçük değiliz ki. Her şey gençlikte. Onun için arkadaşlar gençliğinizin değerini bilin. Yaşınızın değerini bilin. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Her şeyi oluşa bak bırakacağız. Ben her şeyi çok kafama taktım. Ee, taktığım için de çok pişmanım. Benden size abla vasiyeti. Hiçbir şeyi takmayın. Çocuklarınızın canı sağ mı? Canınız sağ mı? Tamam. Malımış, mülkümüş. Sadece Cenab-ı Allah hiçbir kulunu, hiçbir kuluna muhtaç etmesin. Onu dua edin. Namazı kılın arkadaşlar. Elinizi Allah'a açın. Allah öyle bir Allah ki hiç kimseyi darda bırakmaz. Ben sonsuz güveniyorum. Her sıkıştığımda da Cenab-ı Allah'tan başka kapıyı hiçbir zaman çalmıyorum. Allah deyin, Allah yanınızda. Umarım Cenab-ı Allah bütün izleyici arkadaşlarımın eğer sıkıntıları varsa o sıkıntılar hepsi gitsin. Hiçbir sıkıntı kalmasın. Peygamber Efendimin ümmetlerinin bütün sıkıntılarını gidersin Cenab-ı Allah. Hiçbir sıkıntı Rabbim göstermesin. Sıkıntı kötü bir şey. En önemlisi can sağlığı. Ben oturur kalkar hep öyle diyerim. Allah'ım binlerce şükür çocuklarımın canı sağ. Tabii ki mal da önemli, mülk de önemli. Yani evin olsun, e, durumun güzel olsun, onlar da çok önemli. Veren Allah. Zaten dilerse Cenab-ı Allah verir. Dilemese yani kendini de öldürsen boş. Hainlik bir şeye yaramaz. Hain olmayalım arkadaşlar. Hep birbirimizin din kardeşiyiz. Hep bir bayrağı taşıyoruz. Türkiye'miz e, hep Türküz. Elhamdülillah. Müslümanız. Binlerce şükür. İşte umarım Allah'tan ateşimiz olmaz, yangınımız olmaz. Baksana sönüyor inşallah, hep sönecek. Cenab-ı Allah'ın rahmeti güzel. Öyle bir rahmet yağdı ki Muğla falan hep söndü. Çok sevindik oralara. İnşallah hiçbir ateşimiz kalmayacak. Hepsi sönecek. Çoku söndü zaten. Binlerce şükür. Dualarımız oradaki analar, bacılar için, kardeşler için. Cenab-ı Allah onları, devletimiz inşallah hepsini yoluna koyacak. Ağaç yerine ağaç dikilecek. Ev olmayanlara yine ev. Tabi ufak tefek ma- masraf yani diyorlar ya, duvar uçtuğu günü zordur. Tabi onlara çok zor. Biz afet gördük.
Depremde e, bizim köy yıkıldı. E, içeriye giremiyorsun. Hayvanlar dışarıda, insanlar dışarıda. E, yiyecek yok. A, yiyecek çok ama yapamıyorsun. İçerilerde bazı yıkıldı evler. Yani yağmurda çok yaşadık. Afet çok zor arkadaşlar. Allah'ım gelecek afetlerden hepimizi korusun. Herkesi korusun. Düşman mı dahil afetlere sokmasın Allah. Çok zor. Onun için bol bol dua edeceğiz arkadaşlar. Kulun duaları, benim duam sizler için önemli. Sizin dualarınız benim için çok çok önemli. Evvel Allah'ına dua edeceğiz ki aydınlığa çıksın ülkemiz, yangınlarımız olmasın, e, sel afat olmasın. Çok kötü bir şey. Selde yaşadık ama hayvanlarımız gitmedi de telef olmadı ama bizim köyde çok sel gelirdi önceden. Çayırlarımızı falan hep götürürdü. Otlarımızı götürürdü. Bizlere bir şey olmuyordu ama çok onları da yaşadık. Hepsini gördüğüm için ben çok üzülüyorum. Cenab-ı Allah hiç kimsenin malına, canına ziyan getirmesin kurban olduğum. Gelen de Allah'tan gelsin, kuldan gelmesin arkadaşlar. Hep öyle söylerim. Allah'tan gelen başımızla gözümüz üzerine. Ama kuldan gelen de hiçbir kimse kaldıramaz. İnsanoğluyuz, hiç kimse kaldıramaz. İnşallah hepsi düzene girecek arkadaşlar. Misket köftelerimi de yuvarlıyorum. Aynısını sizler de yapın arkadaşlar. Asla dağılmaz. Yemin ederim ki. İstersen bunu iki saat kaynat. Çünkü yumurta var içinde. Siz yarım kilodan köfte yaptığı zaman iki tane yumurta kırın. Bir su bardağı burgul koyun. İki diş sarımsak rendeleyin. Bir tane büyük baş soğan rendeleyin. Maydanoz yarım demet. Yarım demetin de yarısını. Yani benim bu koyduğum malzemeleri ben üç koydumsa siz birer koyun ki nüfusa göre. Ha belki de nüfusunuz daha çoktur. Belki yirmi kişilik yapacaksınız. Bunun iki katını yapın. Sade koyduklarımı siz ayarlayın arkadaşlar. Çünkü benim burası iş yeri. Benim evimde beş kişilik yapıyorum ama burası diyorum ya, misafir de geldiği zaman on on beş kişiye çıkıyor. on kişi oluyor bazen, on üç kişi oluyor. Kendimiz on bir kişiyiz. Misafir falan geldiği zaman bazen çıkıyor. Belli olmuyor, iş yeri kalıyor. Bazen de üç dört kişilik yemek kalıyor. Diyorum ya, belli olmuyor. Yani misafirimiz de olduğu zaman. Ben bunları hepsini yuvar. Son az kaldı arkadaşlar.
Dışarıda da iş yeri olduğu için araba sesi, motor sesi, her şey geliyor içeriye. Köfteleri yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de tane tane. Bakın. Şimdi tenceremin içine bir kaşık tereyağı aldım. Sıvı yağından yapmayacağım sosunu. Çünkü sıvı yağ yüzüne çıkıyor. Tabağa güzel görüntü vermiyor. Onun için ben salçasını tereyağla kavuruyorum. Şöyle bir dolu kepçede salça. Bunları iyice kavuracağım. Kokusu çıkana kadar arkadaşlar, salçayı ne kadar kavurursa hem rengi güzel olur hem de o salçanın çiğ kokusu gider. Sonra köfteye koyacağım içerisine, suyunu koyduktan sonra. Salça kavruldu, kokusu çıktı. Şimdi suyun içerisine aldım. Ilık su. Su kaynattıktan sonra köfteleri içerisine alacağım. Bu burada kaynasın. Köftenin suyu kaynıyor arkadaşlar. Şimdi köfteleri içerisine alacağım. Köfteleri aldım. Şimdi hiç karıştırmayacağım. Kaynayana kadar. Şöyle yeni kepçesi dursun burada. Bu kaynara çıktıktan sonra bir karıştıracağım. Tuzuna bakacağım. Çünkü köfteye tuz attığım için şimdi tuz atmayacağım. Tuzsuz olursa atacağım. Onu da göstereceğim ne kadar attığımı. Bakın arkadaşlar, kaynara çıktı. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Bakın görüyor musunuz? Taş gibi. Bu şimdi bir yirmi dakika kaynasın. Şöyle ağzını örteyim. Burada da pirinç pilavı yapıyorum. Yanına pirinç pilavı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle iki baharat kaşığı tuz attım arkadaşlar. İnan ki taş gibi köfteler. iki saatte kaynat. İçine bile su zor geçiyor. Bakın arkadaşlar, köfte tamam. Altını kapattım. Şöyle siz de görüyorsunuz bakın. Ne kadar güzel olduğunu. Suyu böyle turuncu çalıyor. Salçayı çünkü ben çok fazla koymuyorum. Hani çok salçalı olmasın arkadaşlar.
Bakın. İnan ki yani iki saat kaynat, üç saat kaynat asla ezilmez bu köfteler. Siz de benim tarifimde yaparsanız misket köfteden mutlu olursunuz. Çünkü bazıları e, biz yapıyoruz diyorlar. Hani eziliyor, dağılıyor. Benim tarifimde yapın arkadaşlar. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlere çok çok güveniyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.